Selamun aleyküm arkadaşlar. Traktörümüzün arkasında bir adet şöyle görmüş olduğunuz gibi çalışma lambası var. Sol tarafta yok, sağ tarafta sadece bir adet. Buna da en son kepçe takıldığı için buradaki camı kırılmış. Bakın buraya temas etmiş. Şu yan gergi zincirlerini tam sıkmadıkları için şu zincirleri bunları tam sıkmadığı için kepçe sağa sola oynama yapıyor ve orada vurdu mu hem bunu bakın biraz bu tarafa doğru yatırmış hem de burayı zedelemiş. Aynı zamanda bu camı kırmış. Daha öncesinden yedekte olan, garajda duran bu camı vardı. İçinde lambası, her şey takım, yani takım halinde yedekte duruyordu. Diğer traktörlerimizden kalma bu. Şimdi bunu ona takacağız. Daha da ilerleyen zamanlarda ise bir adet şuraya, bir adet de şuraya led takmayı düşünüyorum. Elektrikle ilgili, traktörün elektriğiyle ilgili de sorularınız olursa yorumda belirtin. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Öncelikle şunu bir sökelim. Burada bir adet vidası var. Şu şekilde. Sonra bunu yerinden çıkartalım. Tornavida yardımıyla buradan bu şekilde açarak fişini çıkartalım elektroniğe. Yani ısındığından biraz erime yapmış. Buraya yapışmış. Direkt lambayla çıkartalım bunu. Parçamız bu şekilde. Şimdi bunun değişimini yapacağız. Buradaki ampulümüzün soketi de şöyle tam şu kısımdan gördüğünüz gibi çok aşırı yandığından ısınarak erime yapmış. Buraya yapışmış. Bu tornavidayla çıkartırız. Şimdi önce biz şunu takma işlemine geçelim.
Bunun sökme işlemi şuralarda görmüş olduğunuz 3 adet sekman var. Bu sekmanları attırmadan yavaşça buradan çıkartıyoruz bu şekilde. Biri çıkınca zaten diğerleri de çıkıyor. Sonrasında bunu bu şekilde alıp çıkartıyoruz. İşlem bu kadar. Şimdi lambayı çerçeveye takma şeklimiz de şu şekilde olacak. Bakın burada gösterdiği gibi bunun yazısı var. Şöyle yazılar okunabilecek şekilde olması lazım. Yani bunu takarken şöyle dikkat edin. Tam şu şekilde tutun. Bakın şuradaki vida yeri aşağı baksın. Şu kısımdaki okunan yazılar da aşağı baksın. Tam okunacak şekilde olsun şöyle. Bu pozisyonda tutarken hiç bozmadan şu şekilde getirip yerine takıyoruz. Çevirip baktığımızda ise düzlüğünü kontrol ediyoruz. Düz mü? Değil. Tam düzleyelim. Lambanın pozisyonunu da düzleyelim şu şekilde. Şu kısımda biraz eğrilik olduğu için tam yerine oturmuyor. Bunu bir düzeltelim. Penseyle elimden geldiği kadar şu şekilde gördünüz mü? Düzelttim. Şöyle düzlüğünü de kontrol ettikten sonra arkasını çevirip bu şekilde bakın 3 tane sekmanı var. Sekmanları şu şekilde takma işlemi şöyle tam net göstermek için şöyle bir elimizle bir ucunu takıp diğer ucunu elimizle bastırarak takıyoruz. Diğerlerini de aynı şekilde takıp Tabi diğerlerini takmak biraz zor. Bunu ben videoyu durdurayım. Düz bir alanda sakince yapayım bunu. Taktıktan sonra tekrar devam edelim. Şu şekilde takma işlemini yaptım. 3 adet. Üçünü de şöyle eşit bir şekilde taktım. Takmak bayağı zor. Bunu sekmanlar zor giriyor oraya. Ve lambayı bir taraf bazen bir tarafa çekmek gerekiyor. Bazen bir taraftan da bastırmak gerekiyor. Bu şekilde bayağı zor oluyor. Kamerayı şöyle net bir şekilde alacak bir yere koymamız lazım. Şimdi bu elektrik bağlantılarını söktüm ben, çıkarttım. Bağlantılarında bir anormallik var. Lambayı yakmıyordu. Şimdi bunlardan biri eksi, eksi kutup, biri de kısa ve uzun kutup olarak direkt bu lambaya ön far olarak da biliniyor. Buna bağlanıyor. Şimdi ben uzun ve kısayı birbirine bağlayıp direkt kutba bağlayacağım. Yaktığım zaman hem uzun hem kısa birden yanacak. Daha bir parlaklık, canlılık olacak yani. O yüzden şimdi bir açayım. Bağlantı yapayım. Kontağı açayım. Şimdi bağlantılarını yapalım. Bu şekilde bir deneyelim. Lamba patlak olabilir mi? Diğer lambayı deneyelim. Aynen. Lambamız patlamış. Şimdi bunu takalım. Lambayı değil de diğer farı takalım biz. Şu patlak olanı da tekrar deneyelim. Bu patlamış artık. Bitmiş bu. Onun yerine bunu bir deneyelim. Tamamdır.
Bu lambamız burada dursun. Şunları bantlayalım. Bantlamasını iyi yapıyorum ki hani bir temas veya bir sürtünme olup da şase yapmasın diye. Traktörün başka yerine zarar vermesin diye. Çünkü bu lamba büyük lamba, çalışma lambası. Çalışınca ısınıyor. Isınınca plastiği eritebiliyor, kabloları eritebiliyor, bant eritebiliyor ve şase yaptırabiliyor. Ampulü yerine takıyoruz. Şu şekilde. Burada tırnakları var. Bunları da yerine taktık mı tamamdır işlemi. İki tarafı da yine eşit takmamız lazım. Tam iyi aydınlatması için.
Şu şekilde yerine taktım lambasını. Lamba haricinde bir tane de şöyle lamba koruyucusu plastiği takmak istiyorum. Sökerken yoktu. Videonun başında bakabilirsiniz. Ya bu içine toz olsun, su olsun, pislik olsun gitmemesi için. Şimdi son olarak fişini şöyle şekilde takıyoruz. Bakın şöyle şu şekilde takma işlemini yapıyoruz. Takmadan önce tekrar bir kontrolünü yapıyoruz. Çalışıyor mu diye. Çalışıyor. Tamamdır. Şimdi yerine takabiliriz lambamızı. Yerine takarken de şu şekilde ilk baş üst tarafı yerine sabitleyip sonra alttaki vida yerine sabitliyoruz bu şekilde. Kilit vidasını da yerine takıp işlemimizi sonlandırıyoruz. Ve artık çalışma lambamız çalışıyor. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Videomu like atıp, yorum yapıp ve bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın arkadaşlar.